Sevgili Kanal 9 izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bahsetmiştik, her akşam bir özel konuğumuz olacak demiştik. Söz verdiğimiz gibi bu akşamın özel konuğu şu anda yanımda. Elazığ'ın değerli iş adamlarından, girişimcilerinden ve proje yöneticilerinden Taylan Özdal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi zaten biz sizlere de sormuştuk. Misland hakkında neler düşünüyorsunuz demiştik. Misland'a nasıl bakıyorsunuz demiştik. Tabii sizin fikirleriniz kadar Elazığ'ın iş adamlarının da fikirleri bizim için çok önemli. Şimdi size dönmek istiyorum. Sizin bakış açınızla, yani sizin görüşünüz bizim için çok önemli bu. Bu projeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Kanal 9 izleyicilerinin ve Misland'daki misafirlerimizin hepsine iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Proje 120 bin metrekare arazi üzerine tesis edilmiş. Cumhuriyet tarihimizin bölgemizdeki en büyük özel sektör yatırımı. Şimdi biz 120 bin metrekare dediğimizde belki söylemi çok kolay oluyor. Ama bu kadar büyük bir arazinin tesis edilmesi çok zor. Altyapısı, üst donatıları çok zor, çok büyük bir iş başarılmış. Bu çok önemli birinci hususuydu projeye ilk baktığımızda. İkinci en önemli gördüğüm unsur şöyle. Luna Parkı, alışveriş merkezleri, konferans salonları, düğün ve eğlence merkezleri, açık ve kapalı yüzme havuzları, 15 bin kişilik amfitiyatrosu, birçok özel sanatsal programlar için dizayn edilmiş sahalar, çay bahçeleri, oteller. İç zenginliği müthiş bir boyutta olan, takdire şayan bir proje.
Bu anlamda sanırım Türkiye'de tek, değil mi? Yani bu kadar çeşitli bir arada barındıran tek kompleks.
Türkiye'de tek diyemeyiz ama bölgemizde kesinlikle tek. Ve Cumhuriyet dönemimizden bu tarafa tek. Çok büyük bir proje. Evet, iç zenginliği bu kadar olan çok az yer var. Birkaç sayılabilir yerler. Ama bu kadar güzel konseptle oluşturulmuş mu deseniz ben burayı derim. Hakikaten güzel bir konseptle oluşturulmuş. Yeşil alanları çok çağdaş binalarla birleştirilmiş. Yürüyüş yolları, parkurları çok güzel dizayn edilmiş. Bu yönüyle belki tek diyebiliriz, evet.
Şöyle bir şey sorabilir miyim? Hani sizin de biraz ilgi alanınıza girdiği için. Mesela buranın yapıldığı alan, yani çok fazla böyle inşaata mümkün olan bir...
Çok zor bir alan. Çok zor bir alan. Şimdi bizim de böyle büyük makro düzeyde bir projemiz oldu Şehraziz. 500 konutlu bir projemiz var. Şu an devam ediyor.
35 dönüm üzerine çalıştığımız bir proje ve biz orada 55 bin metreküp taş kırdık temel çalışmalarımızda. Şimdi 35 dönümle 120 dönümü karşılaştırdığımızda 35 bin metrekare ile 120 bin metrekareyi, buradaki çabanın, buradaki yapılacak şeylerin zorluğunu ben çok iyi anlıyorum. Birazcık hani böyle birkaç dönüm bahçeyi imar etmek için izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz hissedebilirler bunun ne kadar zor olabileceğini. Biz bunun devasal bir boyutundan bahsediyoruz. 120 bin metrekarenin imarından bahsediyoruz.
Ciddi bir emek.
Altyapıyla, üst yapıyla, evet, çok ciddi. Bir de çok önemli bir konu daha var. Mesela bu büyüklükte şehir merkezinde arazi bulabilmek, bu amaca uygun büyüklükte bulabilmek mümkün değil. Şehrin çok dışında gerçekleştirilebilir bir projeydi ama şehrin çok kıyısında, mesela çok merkeze en uzak alanı 5 kilometre yoktur. Merkezinde diyebiliriz. Çünkü kendi cazibe merkezini de oluşturmuştur ama şehir merkezinin de içindedir, merkezindedir. Yani böyle kilometrelerce böyle bir eğlence merkezine gidip dönmek zorunda değil gelip gezmek isteyen Elazığlılar. O yönüyle de çok güzel, ele geçmez bir proje, ele geçmez bir yer.
Bu anlamda Elazığ halkı çok talihli.
Çok şanslı, çok güzel bir proje.
Evet.
Elazığ insanına değer, yakışır bir proje. Ve hakikaten yüz akımız olmuştur bu proje. Bizim de şimdi değişik şehirlerden arkadaşlarımız, dostlarımız geldiğinde gezdirdiğimizde hep bu yönüyle bahsediyorlar. Aa, ne kadar büyük, ne kadar güzel bir proje. Şehrin merkezinde ne kadar güzel, ne kadar şanslısınız diyorlar. Hakikaten yöneticilerine, Sayın Nihat Demirbağ'a böyle bir girişimi için bir Elazığlı olarak ben çok teşekkür ediyorum.
Misland'ın ne kadar büyük bir tesis olduğu ve ne kadar çeşitli bir arada barındırdığı kendi bünyesinde bunu sayenizde algılamış olduk. Peki Misland ulusal ekonomiye, bölgemize ve Elazığ'a ekonomik anlamda nasıl bir katkı sağlamıştır?
Ekonomik anlamda belki birkaç program yapılabilecek söylemler olabilir. Hakikaten müthiş katma değerleri vardır. Ama böyle ana hatlarıyla söylemek gerekirse, birinci, Elazığ'ımızda çok önemli bir konu var. Benim de tenkit ettiğim ve katılmadığım ortaklık kültürünün olmayışı. Maalesef böyle bir söylem var. Ortaklık kültürü Elazığ'da gelişmedi, çok az, gelişmiyor söylemleri var. Ben buna katılmıyorum. Girişimcilerin, yatırımcıların Bir saha geliştirdiğinde, bir proje geliştirdiğinde çok kolaylıkla ortaklıklarında olabileceği, çok iyi yürüyebileceğini ben biliyorum. Misland bu yönüyle de bir örnek teşkil etmiştir ve iyi bir örnektir. Mesela 23 yıllık süren bir serüvendir Misland. Uzun bir süreçtir. Şirketler de böyle kurumlar da bir insan gibidir, bir organizmadır, yaşayan bir organizma gibidir. Onların da bir büyüme, yaşlanma ve ölme gibi böyle doğal evreleri vardır. 23 yıl ticari bir oluşum için uzun bir süreçtir ve bu ortaklığı 1000'e yakın kişiyle, iştirakçıyla, şirketlerle sağlamıştır.
Aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani öyle bir dönemdeyiz ki iki kişi bile birbirine zar zor güvenip bir iş yaparken bu kadar insanın bir arada ortak kompleks bir yapı oluşturması yani mükemmel bir örnek teşkil etmek.
Tabii yani bu 1000'e yakın, evet. Çok iyi bir örnek.
Evet.
İkinci çok önemli bir konu yine kentimizde işsizlik sorunumuz var bizim. Çünkü ekonomimiz kendi içimize kapalı bir ekonomimiz var. Biz çok ürünler üretip dışarılardan gelir elde edemiyoruz kentimize. Dışarılardan gelemeyince de kendi kapalı ekonomisiyle büyük bir işsizlik doğuyor. Çünkü nüfus artıyor, şehrin yüz ölçümü büyüyor, kent büyüyor. Bu yönüyle de 700 ile 1000 kişi arasında bir istihdam planlıyor Misland. İşsizliğe de çok önemli bir katma değer sağlayacağını, işsizlik sorununu çözebileceği gerçeği vardır. Çok önemli bir konu da kentimizde makro projeler çok az. <clears throat> Nedir? Yani rakamsal yatırımları, işletme sermayeleri, yatırım sermayelerinin çok yüksek olması ama işlevsel olmayışı veya gelirlerinin başka şehirlere kaydırılması, böyle istemiyoruz. Elazığ'ın öz malını istiyoruz aslında. Elazığ'ın ürettiği katma değerlerinin Elazığlı'nın faydalandığı bir projelerden, makro projelerden bahsediyoruz. Bu yönüyle de bir örnektir. Elazığ'ın öz malıdır. Burada kazanılır, burada tüketilir. Bura için oluşturulmuş, kentin gelişimini sağlamış bir projedir.
Şu anlamda da şey var mesela, hani yapılan, ben gezdim dolaştım baktım, yapılan hiçbir yapı prefabrik değil. Yani geçici değil. Alıp taşınabilecek şekilde inşa edilmemiş. Her şey kalıcı, çakılmış ve tamamen Elazığ'ın demirbaşı haline gelmiş.
Tabii 35 milyon euro bu saydığım sayı, ortak sayısı 35 milyon euro yatırım sermayesi oluşturmuş. Ve bu para bugün Elazığ'da ve bu tesiste. Ve bu tesis o parayla sürdürülebilir bir kar sağlayacak. Yine Elazığ'a, yine Elazığ'ın insanına. Bu çok önemli.
Evet.
Bir başka konu da şu, ekonomiye sağladığı faydalar hususunda. Kentimizde sosyo-kültürel yaşam alanları çok az. Şimdi her iş adamı bilinçli, sorumlu, sorumluluklarını bilen her iş adamı aslında bir aktivisttir. Toplumda da bazı pozitif değerler sağlamak ister. Onun için kar elde etmek, işletmeler kurabilmek neyse toplum içerisinde olumlu pozitif değerler sağlamak da odur. Bu yönüyle bir aktivite düzenleyecek, bir çalışma, bir platform oluşturacak bir çalışma hazırlayalım desek, maalesef kentimizde buna uygun alanlar, sahalar yoktu. Misland'la bu da oldu. Geçtiğimiz gündü, benim de katıldığım bir programdı. Yine Misland'da amfitiyatroda İl Sosyal Hizmetler'in Müdürlüğü'nün düzenlediği bir programdı sanıyorum. Onlara da bir Elazığlı olarak teşekkür ediyorum. Çok güzel çalışmaları var Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün. Çok güzel bir programdı. Çok yoğun bir katılım vardı. Elazığ'ı birbirine kaynaştırmıştı. Çok güzeldi. Bu yönüyle de çok değerler katmıştır Elazığ'a Misland.
Yani sosyal, kültürel, ekonomik, yani neredeyse her anlamda Elazığ'a, bölgeye ve ülkemize katkısı var Misland'ın göründüğü.
Hem de çok ciddi katkılar var. Ve kendi sermayesiyle, kendi gücüyle oluşturulmuş bir tesis oluşu bizim yüzümüzü ağartıyor. Gurur duyuyoruz böyle bir oluşumla.
Şimdi en son şeyde kalmıştık Taylan Bey. Bölgemize, ülkemize, şehrimize Misland'ın ekonomik anlamda katkısında kalmıştık. İsterseniz oradan devam edelim.
Şimdi şöyle bir çok önemli bir unsuru dile getirmek istiyorum. Günümüzün yatırım enstrümanları Yer değiştirdi. Neydi? İşte borsa, tahvil, hisse senedi, altın, döviz gibi yatırım enstrümanları vardı. Bunlar eskisi kadar artık rentable değil, kar getirmiyor artık. Bunun yerine gerçek reel ekonomi içerisinde ürün ve hizmetler üretip gerçek karlar oluşturmak daha rentable. Yine Misland bu yönüyle de mükemmel bir proje oldu. Sürdürülebilir bir karlılık oluşturdu. Nedir bu? Bu karlılığı azalmayıp sürekli hayatı boyunca arttırılabileceği demek. Bu çok önemli. Bu ortaklarına fayda sağlayacak demek. Bu sürekli büyüyerek yine kentin büyüklüğüyle paralel büyüyecek demek. 2001 yılından itibaren Türkiye çok büyük bir büyüme hızına kavuştu. Giderek de artıyor. Başbakanımız ve mesai arkadaşlarının yoğun tempolarıyla Türkiye bunu başardı. Artık önü açık, muazzam adımlarla büyüyoruz. Dünya üzerinde çok önemli yerlerdeyiz ve daha önemli yerlere geleceğiz. Ülkemiz böyle büyürken şehrimizin de bu paralelde büyümesi gerek. Büyütmemiz gerek. Elazığ bu bakımdan biraz geride kaldığını düşünüyorum ben. Ama Misland böyle bir açığı, böyle makro projelere ihtiyaç vardır böyle bir büyümede. Böyle bir açığı kapattı. Mesela çok önemli bir kentsel dönüşümün müthiş bir parçası oldu. İki oluşan bir semt vardı Elazığ'da, Abdullah Paşa ve Hilal Kent. Misland bunların tam ortasında oluştu. Bu iki mahalli birbirine bağladı, bir köprü gibi ve kentsel büyümede, sağlıklı büyüme de böyle olur. Sosyal alanların oluşturulan böyle büyük makro sosyal alanların etrafında yaşam alanları oluşturulur. Sağlıklı bir şekilde kenti büyütmüş olursunuz. Misland bu göreviyle de mükemmel bir proje oldu. Kente çok büyük bir katkı sağladı.
Evet, yani bir 4-5 basamak birden adım atmasına sebep oldu diyebilirim.
Birçok unsuru birleştirmiş oldu.
Evet.
İstenilse belki böyle bir proje çok daha uzun yıllarda anca hayata geçirilebilirdi ama iki mahalli birleştirdiği halde kente de çok büyük bir katkı sağladı. Buranın da kendi cazibe merkezini oluşturdu bu bölgenin. Böyle de bir katkısı oldu.
Anladım. Peki son olarak Misland hakkında Bize söylemek istediğiniz, hani yarım kalan, hani şu noktada ifade etmek istediğim özel bir şey var mı? Biliyor musunuz?
Şimdi <clears throat> hani bir gelişimlerden bahsettik, geliştirilmesi gerektiğinden her şeyin, ama bir de mevcutun korunmasıyla da çok önemli bir konu. Mevcutun korunması gerek. Bir yatırım yapılmışsa bunu sahiplenmek gerek, onu geliştirmek gerek, büyütmek gerek. Yeni bir proje, daha büyük projeler elbette ki yapmak gerek ama mevcudu da korumak gerek. Ve Misland'ı bu bakımdan her alanda desteklemeliyiz. Sunabileceğimiz katma değer ne varsa sağlamalıyız. Ben bir iş adamı gözüyle baktım. Böyle bir projeye diğer meslek gruplarından, idari yöneticilerimizden, hangi açıdan bakarsanız bakın, kim bakarsa baksın, burada çok ciddi aktiviteler görebilir, görür. Var zaten. Ben Misland'ın kapısından girip, gezip çıkışına kadar kanım kaynıyor bir girişimci olarak. Her alanında, her sahasında bir aktivite görüyorum. Yapılabilecek bir girişim görüyorum. Bunu girişimci arkadaşlarımız tabii mutlaka görmüşlerdir benden önce. Bu yönüyle de hani iç dinamiklerinin de çalıştırılıp daha aktivitesini yükseltmesi gerekiyor. Yatırımcılara buranın mutlaka duyurulması, ulaştırılması gerekiyor. Çünkü bölgede iş adamları bu tür yatırımlar arıyorlar. Buralarda oluşturabilecekleri birçok iş alanları, birçok sahalar var. O yönüyle de tanıtıp duyurmalıyız diye düşünüyorum. Böyle bir katkı tabii ilimize de çok büyük bir fayda sağlar. Çünkü başta ifade etmiştim. Elazığ'ın ekonomisi biraz kapalı bir ekonomi. Böylece açmış da olabiliriz. Dışarıdaki, bölgemizdeki komşu illerdeki, daha uzak illerdeki yatırımcıları da buraya çekmiş olabiliriz. Bu da önemli bir parça olmuş olur.
Peki Taylan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi aydınlattınız.
Sağ olun. Çok keyifli bir sohbetti. Çok eğlendirdiniz bizi.
Çok teşekkür ediyoruz. Renk kattınız.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli Kanal 9 izleyicileri, bugün değerli iş adamlarımızdan Taylan Özdal'ı ağırladık. Yarın başka bir konukla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.